Hoş geldiniz. Ben Ahmet. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben İşgören, e, İşgören köyünden arıyorum.
Bizleri Mardin Savur İşgören köyünü arıyorsunuz. Köygen'de etiniz yok. Doğru mu?
Evet, elektrik yoktur. E, ardımız suluktan ölüyor. Valla ardımız yoktur. Bir ceylanı getirin. Ardımız suluktan ölüyor. Biraz ceylan getirin. E, ardlarımızı sulayacağız. Su
İsim soy isim alabilir miyim?
Ali Osman Özdoş.
Ali Osman Özdaş. Doğru mu?
Evet. Ardımız
Ali Osman Bey, bölgenizde bölgenizde çalışmadan kaynaklı elektrik yok. Saat beş gibi verilmesi bekleniyor.
e, on birde gelsin ardımız avukları şavtandan olacak ardımız.
Kaydınız iletildi.
Ardımız ardımız dur kapatma. Ardımız avukların olsun.